Yaşadıklarımdan neler öğrendim? Yaş 6. Anne ve babamın birbirlerine bağırmalarının beni her zaman korkuttuğunu öğrendim. Yaş 7. Bir şey içerken gülersem içtiğimin burnumdan geleceğini öğrendim. Yaş 12. Bir şeyin değerini anlamanın en iyi yolunun bir süre ondan yoksun kalmak olduğunu öğrendim. Yaş 13. Annemle babamın el ele tutuşmalarının ve öpüşmelerinin beni her zaman mutlu ettiğini öğrendim. Yaş 15. Kimi hayvanların kalbimi insanlardan daha fazla ısıttığını öğrendim. Yaş 18. Gençliğimin ilk yıllarının keder, şaşkınlık, acı ve aşktan başka bir şey olmadığını öğrendim. Yaş 24. Aşkın kalbimi kırabileceğini ama buna değecek denli yüce bir şey olduğunu öğrendim. Yaş 30. Bir çocuğun hayal dünyasında bilinmedik hazinelerin saklı olduğunu öğrendim. Yaş 36. Başkalarının benim için ne düşündüğünün değil, benim kendi hakkımda ne düşündüğümün önemli olduğunu öğrendim. Yaş 39. Çocuklar güvende olduklarını, sevildiklerini, istendiklerini hissediyorlarsa başarılı bir anne ya da baba sayılabileceğimizi öğrendim. Yaş 40. Eşimin beni hala sevdiğini tabakta iki elma kaldığında küçüğünü almasından anlayabileceğimi öğrendim. Yaş 44. Onu her ziyaret edişimde annemin beni görmekten sonsuz bir mutluluk duyduğunu öğrendim. Yaş 47. İnsanların bana izin verdiğim biçimde davrandığını öğrendim. Yaş 50. Sevginin evde öğretilmemişse başka bir yerde öğretilmesinin çok güç olabileceğini öğrendim. Yaş 51. Kadınların yıpratıcı koşullara erkeklerden daha iyi ve daha çabuk uyum gösterdiklerini öğrendim. Yaş 54. Överken cömert, söz verirken dikkatli olmayı öğrendim. Yaş 62. Hayatımın en kötü kararlarını kızgın olduğum zamanlarda aldığımı öğrendim. Yaş 66. İnsanlara iyi davranmanın hiçbir maliyeti olmadığını öğrendim. Yaş 70. İyi kalpli ve sevecen olmanın mükemmel olmaktan daha önemli olduğunu öğrendim.
Yaş 72, bir iyiliği hatırlamak kadar bir kötülüğü unutmanın da önemli olduğunu öğrendim. Yaş 85, her gün uzanıp birine dokunmak gerektiğini öğrendim. İnsanoğlu el ele tutuşmaya, sıcak bir kucaklaşmaya ya da sadece sırta böyle dostça bir şaplığa ihtiyaç duyar. Yani insanca bir temasa. Yaş 90. Kişinin kiminle evleneceği kararının yaşamda verilebilecek en önemli karar olduğunu öğrendim. Yaş 95, öğrenmem gereken daha çok şey olduğunu öğrendim. Goethe diyor ki, herkes her gün en azından bir şarkı duymalı, iyi bir şiir okumalı, hoş bir resim görmeli ve eğer mümkünse birkaç mantıklı kelime söyleyebilmeli.